Herkese selamlar. Ben Lumeria. Bugün sizlere bilinen en tehlikeli ve en korkunç beş cin kabilesini maddeledim. Şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce ilk videoma gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkürler. Eğer ilk videomu izlemediyseniz şu an çıkan butondan izleyebilirsiniz. Sizler için her hafta bir video hazırlamaya çalışıyorum. Destekleriniz için teşekkürler. Demon kabilesi, insanların akıllarını en kolay şekilde çelebilen cin kabilesidir. Amaçları insanları yollarından saptırarak kendi yollarına çekmektir. İnsanlara kimi zaman arkadaş, kimi zaman bir varlık olarak gözükebilen bu kabilenin temel amacı kendine itaat ettirmektir. Siz hiç fark etmeden size tanrı olarak bile gözükebilirler. Bu kabilenin inancı yoktur. Her ne kadar Allah insanları cinlerden üstün olarak yarattıysa da bu cinler insanlar için çok tehlikelidirler. Cinler arasında soylu olarak anılmaktadırlar. Kibirlidirler ve çok tehlikelidirler. Her insanla diyalog kurmazlar. Genelde daha zeki ve mental yönden yoğun olan insanlarla diyalog kurmaktadırlar. Cinler tarafından düzenlenen davetlere bile gitmeyi kabul etmeyen bu cinlerin insanlara neler yapabileceğini bir düşünün. Eğer bir tür cin çağırma ritüeli yapıyorsanız ve çağırdığınız cin Marit kabilesindense muhtemelen siz ve arkadaşlarınız için trajik bir ölümün çağrısıdır. İnsanları sevmezler. İnsanlara itaat etmeyi kabul etmedikleri için şeytanla beraber sürgün edilmişlerdir. Bundan dolayı siz siz olun, Marit kabilesi mensubuna hiçbir şekilde yaklaşmayın. Hanzab kabilesi vesvese kabilesidir. Siz günlük hayatınızda işlerinizi yaparken veya gece yatağınızda yatarken her daim yanı başınızda olur ve kulağınıza vesvese verirler. Hayırlı bir iş yaparken bile içinizden bir huysuzluk hissediyorsanız sebebi Hanzab kabilesidir. İnsanları iyilik yapmaktan uzaklaştıran ve her zaman arkanızda bulunan bir cin kabilesi. İnsanları günah itmeyi her daim severler. Bundan dolayı da şeytanın baş cinlerinden biri olduklarını rivayet edilmektedir. Eğer hayırlı bir iş için uğraşıyorken veya iyilik yapıyorken içinizde bir vesvese tohumu geliyorsa korkmayın. Yaptığınız işin üzerine gidin ve yapıyorken de besmele çekin. Çünkü insanın en büyük silahı besmelesidir. Karabasan olarak da bilinen Yakaza en tehlikeli cin kabilelerindendir. Zararlıdırlar, insanları sevmezler. Genellikle pis ortamlarda bulunurlar. Hazreti Süleyman'dan başka kimse onlara boyun eğdirememiştir. Eğer gece uyurken yatağınızda pislikler bulunduruyorsanız veya lavaboda uzun süre kalıyorsanız gece yüksek ihtimalle karabasan diye adlandırılan durumu yaşarsınız.
Siz uyurken yatağınız pis ise yattığınız yatakta beslenirken onlara engel oluyorsunuzdur. Bu yüzden size karşı kin tutuyorlardır. Lavaboda uzun süre durduğunuzda da onlar da orada beslenirken siz kalmaya devam ettikçe sizi sinirlenir ve kin tutarlar. Her ne kadar basit olarak gözükse de sonu çok kötü bir sonuçlanacak olaylar yaşanabilmektedir. O yüzden siz siz olun, yattığınız yerde dahil olmak üzere vücut temizliğinize çok önem verin. Hepimizin de bildiği üzere cinler aleminin en tehlikeli cin kabilesidir. Dabbe filminde çokça bahsedilen bu kabileye şeytandan sonraki en tehlikeli varlık denmektedir. Oldukça zararlı ve azgındırlar. Acıma ve merhamet duyguları yoktur. Birçok felakete yol açabilirler. İrtibata geçmenin en zor olduğu kabilelerdendir. Zuzula'nın musallatı çoğu zaman ölümle sonuçlanmaktadır. Günümüzde Tanzanya'nın Metaniza şehrinde yaşadıkları iddia edilir. Ayrıca altmış altı rakamı onları temsil eder. Tanrı tarafından lanetlendiklerine de rivayet edilmektedir. Bu yüzden bu cinlerden muhakkak uzak durulması gerekir. Sadece size zarar vermekle kalmaz. Ailenize ve sevdiklerinize de musallat olup ölümlerine sebep olabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Emeğimin karşılığı olarak like atıp abone olursanız mutlu olurum. Gelecek videoda görüşmek üzere.